Ya burası emniyet binası, o yüzden de
Muğla'nın Fethiye ilçesinden yasa dışı yollarla Yunanistan'a kaçmak isteyen 42'si çocuk, 30'u kadın, 50'si erkek, 123 sığınmacı yakalandı.
burada sadece parmak izi alıyorlarmış.
Polislerin yanında bir şeyler var. Çek.
Sığınmacıları tekneyle Yunanistan'a götürmeye çalışan Rus uyruklu LZ isimli organizatörün de yakalanıp gözaltına alındığı öğrenildi. Dev dalgalar arasında Rodos'a doğru ilerleyen 18 metrelik sailing yattaki çoğunluğu çocuk ve kadın olan 123 sığınmacı, sahil güvenlik 65 hücum botu tarafından yakalanıp olası bir facia yaşanmadan tekrar Fethiye'de kıyıya çıkarıldı.
Ya burası emniyet binası, o yüzden de şey yapıyor olabilirler. Burada sadece parmak izi alıyorlarmış.
Polislerin yanında bir şeyler var. Çek.
Yasa dışı yollardan Yunanistan'ın Rodos adasına gitmekte oldukları öğrenilen 123 sığınmacı, sahil güvenlik TCSG 65 hücum botuna alınıp Fethiye Sahil Güvenlik Komutanlığı'na getirildiler.
Yeter galiba gitsem çünkü. İnşallah.
Ya burası emniyet binası, o yüzden de şey yapıyor olabilirler.
26'sı kız çocuk, 16'sı erkek çocuk, 30'u kadın, 50'si erkek olan ve Rus uyruklu LZ isimli organizatörle birlikte toplam 123 sığınmacının ifadeleri alındıktan sonra jandarmaya, daha sonra da Fethiye İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne teslim edildiler.
Burada sadece parmak izi alıyorlarmış. Ya burası emniyet binası, o yüzden de şey yapıyor olabilirler.
Bir ara emniyetin önünde kaldıklarını hatırlıyorsun değil mi?
Burada sadece parmak izi alıyorlarmış.
Polislerin yanında bir şeyler var. Çek. Duydun mu?
Doktor raporları alınan sığınmacılar Fethiye Kapalı Spor Salonu'na getirilip yerleştirildiler. Rus uyruklu organizatör ve sığınmacılarla ilgili soruşturma çok yönlü olarak sürdürülüyor.